Geldiğimiz yer Adalet Sarayı. Sultanahmet Adalet Sarayı'nın hemen yanındayız. Bu Adalet Sarayı'na yakın bir parkımız var burada. Biraz ileride Firuzağa Camii var zaten. Firuzağa Camii ile Adalet Sarayı arasındaki bu kalıntılar Bizans devrinden kalma.
Kalıntılar.
Hatta Bizans'ın 5. yüzyılına kadar uzanan kalıntılar bunlar. Theodosius devrine kadar. Denilene göre Antiochos ve Lauzos Sarayı kalıntıları bunlar. Daha sonra yapılan araştırmalar gösteriyor ki Lauzos Sarayı, bu ikisi de o devrin bakanlarından, önemli şahsiyetlerinden. Lauzos Sarayı büyük olasılıkla burada değilmiş. Biraz daha Konstantin Forumu'na, meydanına yakınmış. O yüzden şimdi biz buraları, bu kalmış yapıları Antiochos Sarayı olarak isimlendiriyoruz. Bu sarayın dışında belli bir bölümü yapının da kiliseye çevrilmiş. Aya Öfemia Kutsal Emanetler Kilisesi olmuş. Bu Aya Öfemia da İstanbul'un tarihinde önemli bir şahsiyet. Şimdi yani her şehrin, her bölgenin azizi, azizesi var. Bu şehir daha geç başlamış. Yani daha geç bir Hristiyanlık merkezi olduğundan dolayı biraz geç kalıyor bu azizlik konusunda. Ama eninde sonunda birisini buluyorlar. Dur, oraya kadar ilerlemeyelim çünkü şuraya bakacağız bir. Gel, birlikte oraya bakalım. Bu Öfemya'yı buluyorlar önemli bir azize olarak. Öfemya işte 4. yüzyılın başlarında yaşamış. Kadıköy tarafında Kalkedonya denilen o tarafta yaşıyor. Ve de inancı olan bir kadıncağız. Ama o devirde daha Hristiyanlık serbest değil. Yani bu 314'te bir Milano Editosu yayınlanır. Konstantin'in de desteklemesiyle ve herkes ibadetini rahat bir şekilde yapmaya başlar. Özellikle Hristiyanlar için de çıkarılmış bir şey. 314'ten önce ise biraz Hristiyanlara zulmediliyor. Bunlara karşı işte çeşitli operasyonlar düzenleniyor, işkenceler ediliyor. Bu 307 senesinde Öfemya'nın bir pagan ayine katılması isteniyor. Fakat kadıncağız da Hristiyan olduğu için istemiyor, kabul etmiyor. Bunlar diyor zaten hepsi hurafe yaptıklarımız. Bunun üzerine tutuklanıyor, işte işkence görüyor. İşkencelere rağmen kabul etmiyor. En sonunda da din şehidi oluyor, öldürülüyor. Martir diyorlar yabancı. Ve Kadıköy civarında bir yerde de bu 4. yüzyıldan itibaren Hristiyanlık serbest olmaya başlayınca yavaş yavaş azizelik mertebesine ulaşıyor. İstanbul'un azizesi oluyor. İstanbul'un bir başka azizi de Andre'dir. Öyle bilinir erkek olanı. Fakat kadın olarak Öfemia aslında daha tanınmış olanıdır. Ve onun kemikleri de halihazırda Fener Rum Patrikhanesi'ndeki bir lahtin içinde bulunmakta. İşte Kadıköy'deki bu kilise uzunca bir süre önemli bir ibadet yeri oluyor. Fakat 7. yüzyılda Persler, İranlılar, büyük Sasaniler ya da bunlar hep isim değiştirir. İstanbul'un Kadıköy yakasına kadar gelince bunlar kiliseyi yağmalarlar diye kemikleri alıyorlar. Şu anda arkamda görmüş olduğum eskiden yuvarlak bir yapı olan Antiochos Sarayı'nın bu bölmesine yerleştiriyorlar ve buraya Aya Öfemia Kilisesi ya da işte Kutsal Emanetler Merkezi denilebilecek bir yer haline getiriyorlar burayı. Bizans tarihinde bir de ikonoklazma denilen bir devre var. Yani kiliselerden, evet, kiliselerden tasvirlerin, ikonaların silindiği, kırılıp atıldığı ve daha ziyade sadece haç konduğu o devirdir bu.
Konak kırıcılık mı?
726 senesiyle 841 senesi arasında yaklaşık bir yüzyıl boyunca çeşitli kesintilerle de olsa kiliselerde böyle ikona mikona kalmamıştır. Bu devirde sadece ikonaları da atmamışlar. İşte aziz ve azizelerden kalmış olan rölik dedikleri kutsal emanetleri de çoğu zaman atmışlar, yok etmişler, zarar vermişler. Bu imparatorlardan bir tanesi de 5. Konstantin. O 5. Konstantin zamanında sadece kiliselerin içi değil, kiliseler yıkılmış da, yani öyle bir şey de olmuş. Burası talan ediliyor. Hapishaneye falan çevriliyor, başka amaçlar için kullanılıyor. Kemiklerinin denize atıldığı söylenir Sarayburnu'ndan. Ama bu aziz ve azize kemiklerinin şöyle enteresan bir tarafı vardır. Tarih içerisinde ne olur, ne edilir, bunlar bir şekilde yeniden ortaya çıkarlar. Nitekim bu devir kapandıktan sonra ya da bu İrene diye bir imparatoriçe var bu dönem içerisinde. Kendisi ikona sevenler tarafında. O bir şekilde adamlarına bu kemikleri buldurtuyor. Denilen o ki işte bu kemikler bu ikonoklazma devrinde, ikonokırıcılık devrinde Marmara kıyılarında İstanbul'dan uzak bir kilisede saklanıyor. Neyse o geri getirtiyor. Fakat daha sonra Haçlılar geliyorlar 13. yüzyılda. Onlar talan ediyorlar bu kez de. Neyse bu kemikler yine bir şekilde saklanıyor falan filan. En sonunda işte Patrikhane'de duruyorlar yani bu kemikler bir şekilde oradan oraya gide gide yok olmuyorlar yani. Fakat bu kilise tabii buradaki yapılaşma sonucunda yok oluyor Osmanlı devrinde, unutuluyor. En sonunda 1930'lu yıllarda işte buraya 30'lu yılların sonunda, 40'lı yılların başında diyelim bir Adalet Sarayı yapılma projesi olunca burada bir takım hazırlıklar yapılıyor ve kilise ortaya çıkıyor.
Adalet Sarayı'nın planı biraz değiştiriliyor. Fakat ona rağmen yine de burada çok büyük yıkımlara sebebiyet veriyor. İşte bu kalıntılardan bir kısmı zarar gördüğü gibi en büyük zararı da İbrahim Paşa Sarayı görüyor. Kanuni Sultan Kanuni Süleyman'ın başveziri, meşhur Pargalı İbrahim'in sarayının neredeyse 3'te 2'si yok ediliyor bu Adalet Sarayı inşa edilirken. Bizim bu Aya Eufemia Kilisesi'nin de önemli bir bölümü Adalet Sarayı'nın bahçesinin içerisinde kalıyor. Buranın içerisinde de çok hoş freskolar bulunmuş. Aya Eufemia'nın çektiği zulümlerle, işkencelerle ilgili 14 tane fresko parçası, resim yani Hristiyanlık resmi.
İşte
Onlar bulunmuş ve bak gel şimdi buraya. Şurada gördüğün pembe yapı var ya içerideki. Böyle acayip ucube gibi bir yapı. Parmaklıklı falan. Hani şurası canım, duvara bitişik olan yeri söylüyorum. Oranın içerisinde duruyorlarmış. Ben görme şansına sahip şansını bulamadım daha henüz. Ama onun içerisinde korundu diyemeyeceğim. Saklanıyormuş. Ve çok da iyi durumda değilmiş ve gün geçtikçe daha kötü oluyormuş diye duydum. Hadi gel.
burası o zaman komple kilisenin arazisi.
Kilise, öyle düşün. Evet. Aya Eufemia Kilisesi'ymiş.
Hmm.
Aslında martiryum. Martiryum demek daha doğru olur. Yani şehitlik anıtı gibi.
Hmm.
Yani onun